Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kız günü yapıyoruz. Kızlarım, arkadaşlarım, kız kardeşlerim. Koşun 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 videoya gelin. Yani çok e, kendi naçizane kullandığım ürünleri sizi birazcık anlatacağım bugün. E, abilerim, kardeşlerim, erkek arkadaşlarımız videoyu kaydırabilir. Şimdi ben birkaç tane ürün satın aldım ve kendi kullanıp da memnun kaldığım ürünleri size bu videoda kısaca özet geçeceğim. Bu arada videonun başında belirtmek isterim ki herkesin cildi kendine özeldir, kendine hastır, kendi alerjik reaksiyonu vardır, yoktur veya herhangi bir şeydir. Hani benim cildim karmadır, benim yaşım şudur budur, kişiye özeldir. Hani sonra demeyin ben cilt uzmanı falan değilim. E, o yüzden sonra bana demeyin ki abla sen tavsiye ettin, sen kullandın, bize söyledin, biz kullandık, bak bana ters etki yaptı. O sorumluluğu kabul etmiyorum. Çünkü ben sadece kendi kullandığım ve şey yaptım, memnun kaldığım kalmadığım ürünleri söyleyeceğim size. Bu konuda sizinle baştan hemfikir olalım. Neyse, ben küçük bir alışveriş yaptım geçen. E, bu videoyu da e, sizinle birlikte çekmek istedim. Alışveriş kutusunu daha önceden açtım. Ama size de yaptığım alışverişi göstermek istedim. E, alışverişi Dermo Eczanem'den yaptım arkadaşlar. Ben Dermo Eczanem e, orijinal barkodlu ürünleri gönderiyor. Ve zaman zaman indirim zamanları oluyor. Takip ediyorum. Yani yedi yüz liralık bir ürünü ben aldım üç yüz yirmi liraya. yüzde elli indirim oluyor. Sepette ek yüzde on indirim oluyor. Ee, yani tavsiye edebileceğim bir e, bakım şeyi sitesi. Bakım ürünleri sitesi diyelim. Neyse, ha, bunu oradan almamıştım. Bu tek tek size ürünleri, ürünler hakkında fikirlerimi e, söyleyeceğim. Bir de eski kullandığım ürünlerden de bahsedeceğim. Bu biberiye yağı, biberiye yağı şey, e, şampuana üç dört damla katıyorsunuz, beş damla falan. E, saça çok iyi geliyor. Şey yapıyor, dökülmesini engelliyor, alttan saç çıkarmasını sağlıyor. Bir de zeytinyağıyla falan karıştırırsanız e, hani şampuana katmadan direkt şeye, teninize, saç diplerine masaj yaparak uygularsanız ve yarım saat, bir saat bekletirseniz de çok faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Neyse, e, şimdi tek tek ürünleri gösterelim. La Roche'un jeli, yüz yıkama jeli arkadaşlar. Bunu da çok indirimden aldım ben. Yani La Roche'un ürünlerini zaten çok beğeniyorum. E, fiyatı biraz pahalı ürünler. Ama dediğim gibi ben kendi parasına kolay kolay almıyorum. İndirimden alıyorum. Beğeniyorum yani bunu. Bunu beğeniyorum. <laughs> Beğenirsen beğensen ne olacak? Neyse.
Şimdi La Roche'un şey bakım kremi. Bu benim cildim karma olduğu için şu T bölgem daha yağlı, buralarım daha kuru, karma bir cildim var ve ben bunu yazın çok kullanmıyorum. Bu ağır bir krem, cilt bakım kremi. Biraz daha bir ton daha ağır yani. Şey değil, böyle hafif bir krem değil. Sürdüğün zaman çok sürersen tabaka gibi yüzünde böyle bir şeylik oluşturuyor. Ama az süreceksin ve özellikle kış aylarında süreceksin yağlı bir cildin varsa. Karma cildi hafif yazın kullanabilir ama kuru ciltler yazın kullanabilir bence. Hani çünkü yağlı ciltlerde sivilce yapabilir diye düşünüyorum bu. Ee, yaz kış kullanırsanız. Kendisi çünkü şeyi, dokusu şey bir yoğun bir krem. Neyse, burada Purest'in ıncını cıncını göndermişler. Deneme şeylerini göndermişler. Böyle Gratis'e gitmiştim geçen gün. Oradan da üç beş bir şeyler almıştım. Bu dökülmüş. Bunlar indirimdeydi. kırk lira falandı. Beauty'nin şeyleri, e, spreyleri. Sonra kaş kalemi aldım. Benim kaşlarımla problemim var. Microneedling'de yaptırdım. Bir çuval para da verdim. Ama üstünden altı yedi ay geçmeden eski haline geri dönüyor. Yani bana dediler ki bir buçuk iki sene. altı yedi ay olmasa bile yine bir sene falan. Yani tamam bir buçuk iki sene sürse bile şimdi yapan insanlara da bir şey demek istemiyorum. Ama hani ömürlük bir uygulama olmadığı için insanı yıpratıyor açıkçası. Bu kaşları biberiye yağını ben kaşlarıma da uygulayacağım. İnşallah faydasını görürüm. Bunu kaşlarım için aldım. Bu benim bebeğim rimelim. Bu rimelin üstüne tanımıyorum. Bakın Avon'dan kullandım, Maybelline'den kullandım, Gratis'ten daha birçok rimel kullandım. Bu rimel e, yani bir kat sürüyorsun, üstüne bir kat daha, bir kat daha, yani bambaşka uç noktalara çıkarıyor kaşları. Bakın böyle kıvrımlı bir rimel. Yani pahalı markalardan da aldım ama hiç alakası yok yani. Bu rimeli alın, aldırın arkadaşlar. Şöyle görünmez ama istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Ben size bu ürünlerin tek tek markasını, kodunu, ıvırını zıvırını atarım. Sonra size biraz güneş kremlerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ben Sebamed'in güneş kremlerini kullandım. Farklı farklı bebekler için olanını falanını filanını. Bak bu bitmiş Purest. Ondan sonra diğer ıvır zıvır başka kullandığım da vardı. Ama benim bu zamana kadar kullandığım ve yani kullanmaya da devam edeceğim güneş kremim Bioderma. Ve Bioderma'nın bu kremi şu an sekiz yüz küsür falan, ben indirimde aldım altı yüz küsüre falan. Şu an kaç para bilmiyorum. Bakın.
İçi dolu. Ben bunu geçen yaz dört kişi hani denize giderken hem vücuda hem yüze aktif bir şekilde kullandım. Niye? Biz çünkü İzmir'de yaşıyoruz. Haftada bir en az denize gidiyoruz. E, çünkü yirmi dakika yarım saat mesafede. Hani ona rağmen daha yarısı ve ben bunu ondan beri de tek başıma kendim de kullanıyorum yüzüme. Hani çok bereketli. Yani bu krem formunda aldığınız zaman çok çabuk bitiyor. Tamam, buna daha çok para veriyor olabilirsiniz ama hani milim olarak krem formundan çok daha bereketli ve hani ben bunu kullandım kullanalı cilt lekelerim, şeylerim falan bayağı azaldı. Yüzüm açıldı. Hani bunu makyaj altı bazı olarak da kullanabilirsiniz makyaj yapan arkadaşlar. Mesela normal e, temizliğini yaptın, yıkandın, paklandın, sonra kremini sürdün. Ne bileyim tonik monik kullanıyorsan, ben çok öyle ayrıntılı şeyler kullanmıyorum. Makyajdan önce bunu kullanırsanız eğer makyajınızı çok güzel tutuyor. Ben bunu yaptığım için biliyorum. Hani daha böyle bir e, pürüzsüz bir etki gösteriyor Bioderma. O yüzden alın aldırın Bioderma'nın ama sprey formu. Bak bir kere sıkıyorum. Tamam, bitti. Hani bir kere sıkıyorum, bitti. O yüzden gerçekten bereketli. Neyse, bu kullandığım işte Simple'ın şeyi var burada. Hmm, yüze maskesi var. O şeyle. Zaten bu tanecikli maskeleri hiç şey yapmıyorlar arkadaşlar. Ee, <clears throat> önermiyorlar tanecikli maskeleri. Tanecikli maskeler cilde hasar verdiğini söylüyorlar. O yüzden ben bunu biraz kullandım, sonra bıraktım yani. Çok da bana bir aman aman bir etkisi yok. Bak bu Bioderma'nın şeyi e, cilt kararmaları için e, şeyi kremi. Hani kararmaları gidermesi için aldığım krem. Ha, bana dersen ki bunu bitirmişim, çok da bir şey kalmamış. Çok bir faydasını gördün mü? Yani ben düzenli kullanmadım. Şimdi Bioderma deyince oturur bir düşünürüz. Tabii ki de marka kaliteli bir marka. Ama ben bunu düzenli kullanmadım. Ona rağmen etkisini gördüm mü? Gördüm. Ama aa, cildin şöyle kapkaraydı, böyle bembeyaz oldu mu? Yok. O benden de kaynaklı olmuş olabilir. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu serumlardan bahsedeceğim size. Ben bir sene bir denize gittim. Yani normalde çok beyaz tenliyim ben. O zaman da böyle güneş kremidir, şudur, budur. Yani bilmiyor muydum, sürmüyor muydum, ekonomik durumum mu yoktu? Neydi? Kullanmadım. E, sabahtan akşama kadar denizde görgüsüzler gibi hiç çıkmazsan ne oldu? Köz bibere döndüm ben. E, ıstakoza döndüm. <laughs> Istakoza dönünce benim her yerim leke içinde kaldı. Birazdan da o fotoğrafı size atacağım. Istakoza döndükten sonra bu lekeler benim başıma bela oldu. Yani geçmiyor. Ben beyaz tenli bir insanım ama lekeler her yer böyle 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 küçük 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 buralarda. Dedim ben bir araştırma yapayım, serumlara başlayayım, şunu yapayım, bunu yapayım. Bakın e, Pures markası Orta seviye bir marka. Ne düşük ne çok yüksek. Ee, daha kaliteli bir marka istiyorsanız aynı ürünün La Roche'unu alabilirsiniz. Bioderma'sını, Bioderma'nın var mı? La Roche'un var ama. La Roche'unu alabilirsiniz. Hani biraz tuzlu. E, derseniz ki benim ekonomik durumum iyi. E, çünkü e, Purest'ler biraz daha uygun. Alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bakın retinol. Retinol e, alın, aldırın, kullanın. Ama asla gündüz kullanmayın arkadaşlar. Gece yatarken kullanın. Çok bebeksi bir yüzünüz olacak. O lekeleri açacak. Haftada iki gün mü kullanıyorsunuz? Üç gün mü kullanıyorsunuz? Cildinize bağlı bakın. Cildinize bağlı retinolü kullanın. Gerçekten hani akneymiş, siyah noktaymış, işte şuymuş. Bir de böyle cilt şeyi yaşlanıyor ya bizim cildimiz zamanla. Hani bu dışındaki tabaka artık böyle bir yaşlı insanlar gibi böyle nasıl desem ya bebek suratıyla kırk yaşındaki kadın suratı biri olmayacak ve siz benim pigmentasyonum azalıyor. İşte kolajenim azalıyor. Birçok sebebi var. Hani onun etkisini de azaltıyor. Cildin dış katmanını daha güzel, daha genç hale getiriyor. Ben bunları iki kutu, üç kutu bitirdim. Bu ara bir e, her şeye para yetiştirmeye zorlandığım için bu ara alamadım. Ama en yakın zamanda alacağım. Ama Purest markası da güzel arkadaşlar. Ha, dediğim gibi biraz paraya bakıyor bu işler. Ben de bunları zaten şimdi benim <laughs> arkadaşlarım, dostlarım, akrabalarım izleyecek. Diyecek ki Nurcan sen bütün yani bir sürü şeye para veriyorsun. E, tamam veriyoruz ama niye veriyoruz? Yani ihtiyacımız olmasa vermeyiz. Bu bir. İkincisi ben hiçbirini bak hiçbirini burada aldığım hiçbir ürünü kendi fiyatında almıyorum. İndirimlerini kovalıyorum. Yani çok ürün almak istiyorsanız e, bir tane ürüne gidip de iki bin lira para vereceğine git indirimini kovala, altı yüz yedi yüz lirada yakala, git üç tane ürün birden al. Kafa var burada yani. Neyse, retinolü alın aldırın arkadaşlar. Ee, Purest'in ha, C vitamini bu. Bir de ben leke açıcı serumunu da kullandım. Onun bitmiş kutusu vardı. Onu da iki tane falan bitirdim. Ama ben onu niyeyse bulamadım. Attım mı çöpe, ne yaptım bilmiyorum. Onu da ya neyse şimdi hatırlayamadım. Ee, işte o leke açıcı serumu da güzel. Purest'in sarı, dışı sarı olan. Şimdi adını tam hatırlayamadım. Onu da bakın. Şimdi bu serumları her akşam hepsini aynı anda suratına sürmüyorsunuz. Sakın yani. Bunlar asit, asit içeriyor. Asit içerdiği için sizin cildinizi hani daha güzel hale getireyim derken olduğundan daha beter hale getirebilirsiniz. Bu bir. İkincisi, bu şimdi bu ürünü bir gün kullanıyorsan aradan iki gün geçtikten sonra bu ürünü kullan. Aradan üç gün geçtikten sonra onu kullan. Yani sen kendi cildini bileceksin. Ona göre hareket edeceksin. Bu C vitamini e, cildi daha parlak gösteriyor, canlı gösteriyor, lekeleri açmada fayda sağlıyor. Bir de bu e, makyaj altına hani makyajı daha canlı, daha parlak. Hani diyoruz ya cam cilt. Senin cildin nasıl böyle cam cilt, cam gibi görünüyor. Bakın e, bu bir tanesi. Bunların sebeplerinden bir tanesi C vitamini. Dediğim gibi illa Purest markası olmasına gerek yok. Yani alanı araştırın, soruşturun, daha iyi markaları bulun. Bu gül suyu, gül suyunu kullanan arkadaşlar bilirler. Gül suyu her derde devadır.
Gayet de faydalıdır. E, bu şey, bir, bir Beauty'nin kil maskesi. Kil maskesini ben birkaç kere kullandım. E, yani aydınlatıcı etkisi var mı? Var. Yalan yok. Aydınlatıcı etkisi var ama kalıcı değil. Sürekli sürekli kullanmaya da insanın şeyi olmuyor. Yani benim hayatımda rutin olarak kullandığım, sürekli kullandığım dediğim, hani asla eksik etmediğim dediğim nemlendiricim, e, güneş kremim, bir de makyaj olarak şu bebeğim dediğim, nerede benim o bebeğim? Heh, şey, rimelim. Ya bunların üçünü eksik etmiyorum. Ya ben aman aman çok makyaj yapan bir insan değilim zaten. Benim gibi böyle e, belli başlı şeyleri yapan, e, en önemli şeylere odaklanan insanların bu video işine yarayacağını düşünüyorum. E, yani bir de şey var. E, nasıl anlatsam? Ekonomi var yani. Ekonomi dediğim her şeye para yetiştiremiyorsun. Çünkü benim üç tane çocuğum var. E, onu al, bunu al, onu al, bunu al olmuyor. Onların da istekleri var. Kendimden de tabii ki feragat etmek zorundayım. Ediyorum da. Hani o yüzden bazı şeyleri başlı belli başlı şeyleri alacağım diyorsanız bakın güneş kremi, rimeli, hani gidip de çok pahalı ürünlere, ben bunu yetmiş liraya falan aldım. Geçen gün yüz yirmi liradan yetmiş liraya düşmüştü. Gittim aldım, yani bebeğim yani. Hani şu an gözlerimde de bu var. Tek kat sürmeme rağmen etkisinde bence videoda görülüyordur. Bir de şu. Yani temizleme jeli olarak da bu. Hani bunları e, kullanın. Ha, sizin dediğim gibi leke için operasyon <laughs> düzenleyecekseniz, kendinize edecekseniz şu retinolü de hayatınızdan hiç eksik etmeyin. Cilt bariyerini resmen onarıyor yani. Böyle bir şey yok. Onarıyor. Ha, C vitaminini olmazsa olmaz demiyorum. Hani yalan yok. Ondan sonra ama retinol, güneş kremi, yani bir hanımın e, bakımında olabilecek şey. Ha, ben şimdi bakıyorum, bir sürü video izliyorum. Ay kızların videolarında hani kırk çeşit şey var. Onu aldım, bunu denedim, şunu yaptım. Bakın bu göz yakmıyor. Sebameta aldım ben. Ya arkadaş denize gireceğim. Sürüyorum veya bir yere çıkacağım, sürüyorum. Ya yazın terliyorsun ister istemez. Ya o beni bir yakıyor, bir yakıyor. Gözlerimi ovuşturuyorum. Çorba gibi oluyor. E makyaj yapıyorsun ister istemez, hiçbir şey sürmesen bile rimel sürüyorsun. E ne oluyor, benim gözümü yaktığı zaman hiçbir anlamı yok ki. Ben boşuna paramı çöpe atmış oluyorum. Yani o yüzden göz yakmıyor bu da. Sanki bunun sponsorluğunu <laughs> almış gibi oldu ama valla reklam yok bunlarda. Bunlar sadece benim kullanıp da memnun kaldığım ürünler. Neyse, bir dahaki videoda cilt beyazlat, beyazlatma maskesi yapacağız sizinle. Ee, aloe vera yetiştiriyorum ben kendim. üç dört saksım var. O saksılardan biriyle sizinle cilt beyazlatma maskesi yapacağız. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Halır halır konuşup da kafanızı şişirdiysem kusura bakmayın. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Kız günü burada bitiyor. Ama kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Çünkü bin aboneyi hala geçemedim. Ben de e, YouTube'da bir yerlere gelmek istiyorum arkadaşlar. E, ailemi kocaman büyütmek istiyorum. O yüzden e, destek bekliyorum.
Şimdi bir dahaki videomuzda da zaten e, yine bakım ürünleriyle yine size bir e, başka kullandığım ürünleri de göstereceğim. Burada bütün aldığım ürünler, kullandığım ürünler yok tabii ki. Bir kısmı da odada. Onlardan da bir şeyler anlatacağım size. E, siz dersiniz bilir kişi değilim tabii ben. Yani tırnak içinde de söyleyeyim, ben bilir kişi değilim. Sorumluluk adletmiyorum. Sadece yorum yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.